Çok güzel gözüküyorlar. Çok keyifli bir gezi oluyor.
Önceden faytonlar vardı. Şu anki sistem daha güzel.
Bu hizmete giren taksilerimize güzel yolculuklar, bol e, müşteri ama aynı zamanda bol müşteri memnuniyeti diliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi yılında adalardaki faytonları devre dışı bırakarak elektrikli araçları hizmete almıştı. Şimdi de adalardaki araç filosuna elli adet daha Adamini eklendi ve araç sayısı yüz otuza ulaştı. Adabüslerle beraber toplamda yüz yetmiş araç adalıların hizmetinde.
Yeni Adaminiler e, yerli ve elektrikli, tescilli, plakalı bir aracımız. Güvenlik donanımı yüksek, iş hacmi sınıfına göre çok geniş. Arkada iki yüz litre bagaj hacmi mevcut ve en büyük özelliği bu aracımızın, daha önce aldığımız araçlar kırk ila altmış kilometre menzile sahipken bu aracımız batarya tam dolu iken yüz yirmi kilometreye kadar yol yapabilmekte.
Kolaylık sağlar, daha hızlı ulaşım, daha konforlu.
Özel olarak tasarlanmış, ada dokusuna uygun bir aracımız, çevreye zararsız, sıfır emisyonlu bir aracımız. Bu aracımızın diğer bir üstün tarafı da dört saatte şarj olabilmesidir.
Arabanın gelmesini beklemektense daha fazla araçta istedikleri yere istedikleri dakikada ulaşabilecekler.
Kuyruk olmaz. <laughs> Hızlı ulaşım olur.
Gelecek yıl Şubat ayından itibaren altmış adet daha adabüsümüzü adalılarla buluşturacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.